Ermeni-Azerbaycan sınırındaki Tovuz yönündeki son olaylar hakkında bilgilendirmek istiyorum. on iki Temmuz'da Ermeni Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan mevzilerine ateş etti ve bu beklenmedik darbe sonucu askerlerimiz öldü ve yaralandı. Bundan sonra Ermenistan her zaman olduğu gibi Azerbaycan'a bu provokasyonun nedeni olarak işaret etmeye çalıştı. Ancak herhangi bir mantığa uymuyor. Açıklama Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den Bakanlar Kurulu'nun iki bin yirmi yılının ilk yarısındaki sosyo-ekonomik kalkınma sonuçları ve önümüzdeki görevler üzerine yaptığı toplantıda geldi. Cumhurbaşkanı Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki devlet sınırında askeri bir amacımız olmadığını söyledi. Bildiğiniz gibi birkaç yıl önce talimatlarımda sınırın bir kısmının korunması sınır birliklerine emanet edildi. Bu yönde herhangi bir askeri planımız olmadığını ve prensip olarak askeri amaçlar açısından önemli olmadığını göstermektedir. Ayrıca Ermeni çivi çakma makinesi Azerbaycan sabotajını haklı çıkarmak için çok aptalcaydı ve bence seviyelerine uygun bir sebep vermeye çalıştı. Görünüşe göre iki Azerbaycanlı asker U A Z otomobilindeki Ermeni sınırını ihlal ederek askeri sabotaj yapmaya çalıştı. Soru hangi ülkenin ordusunun iki memur ve bir U A Z aracındaki bir askerle saldırı düzenlediğidir? Belki Ermeni ordusu böyle akıllı askeri operasyonlar hazırlıyor. Fakat Azerbaycan ordusu ve dünyadaki başka hiçbir ordu bu kadar aptalca bir adım atmayacak. Yani Ermenistan tarafından sunulan bu saçma versiyonun ana nedeni her zamanki gibi bizi suçlamaktır. Ama bu sefer kimse inanmadı. İnsanları bu saçmalıklara inandırmak için askeri uzman olmanıza gerek yok. Asıl durum askeri görevimizin topçu ateşi tarafından vurulduğunu tekrar söylemek istiyorum ve bu ani çirkin adımın sonucu olarak askerlerimizin öldürüldüğünü söylemek istiyorum. Hemen ilgili tüm talimatları verdim. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne askerlerimizden intikam almaları talimatını verdim. Kanları yerde kalmamalı ve düşmana öyle gelecek bir darbe atılmalı ki uzun yıllar boyunca unutulmayacak. Aynı zamanda Başkanlık İdaresi, Bakanlar Kurulu ve ilgili kurumlara Ermenistan'ın bu sabotajı hakkında tüm uluslararası örgütleri bilgilendirmeleri ve bu olay hakkında tam bilgi vermeleri talimatı verildi. Tekrar söylemek isterim ki alınan operasyonel tedbirler sonucunda Ermeni ordusu değerli bir yanıt aldı.